Talebe iken bir buçuk sene Efendi Hazretleri bana hiç sormadı da sen ne okuyorsun derste diye. İkinci sınıfın sömestr tatilinde buyurdular. Ara tatilde siz derste ne okuyorsunuz diye sordu buyurdular. Ben de ondan birkaç gün önce merak ettim ikinci dönemde, ikinci sömestrde ne okuyacağız diye. Sıra kadavra dersine gelmişti buyurdular. Çünkü daha önce kemikleri, kasları, sinirleri, damarları bunları okuduk. Şimdi kadavra dersi başlayacak ikinci sınıfın ikinci yarısında. Ölüleri koymuşlar, araştırmaya gittim ne okuyacağız diye. Baktım çırılçıplak ölüleri yatırmışlar. Kadın erkek karışık. Kimsesizlerin ölülerini topluyorlarmış orada tıp fakültesinde, kadavra dersinde. İşte bunları anlattım burada Efendi Hazretlerine. İşte bunları keseceğiz, biçeceğiz. Bunların sinirlerini, damarlarını inceleyeceğiz bu sene diye söyledim buyurdular. Efendi Hazretleri de sen doktor olma, eczacılığa naklet kaydını buyurmuşlar. Dedim ki efendim ben okulun birincisiyim. Eczacılığa tembelleri geçirirler. Hem ben askeri talebeyim, bizi ancak Ankara'dan tayin ederler, geçirirler. Biz buradan kendimiz geçemeyiz demiş. Sen istida ver, gerisini karışma buyurmuş. Yani istida dilekçe. Peki demişler. İstida vermişler ama Ankara'dan cevap gelmiş. Okul birincisidir. Eczacılığa geçmesi uygun değildir. Doktor olması lazım diye. Böyle netice gelince bir daha istida ver buyurmuşlar. Teslim olarak yani. Bir daha istida ver. Bir daha istida verdim, kabul oldu buyurdular. Fakat bu arada neler oldu? Şimdi eczacılığa geç deyince annesi hakkımı helal etmem diyor. Biz doktor bey istiyoruz. Eczacı istemeyiz diyorlarmış. Geçmeyeceksin. Efendi Hazretleri de geç demiş. Ne yapayım diye bir türlü karar veremiyor. Annesi çünkü hakkımı helal etmem diyor. Bekir Ağa bölüğünde kalıyorduk burada. Bekir Ağa bölüğü de üniversitenin, şu anda Beyazıt'taki üniversitenin Mercan tarafındaki duvarına bitişik Süleymaniye'ye doğru giderken duvarında barakalar varmış. Orası Abdülhamit Han zamanında Bekir Ağa bölüğü kalırmış. Tabi Osmanlı kalkınca maalesef yok edilmiş. O barakalar askeri talebelere gece kalmaları için yurt şeklinde tahsis edilmiş. O barakalarda kalıyorduk burada. Askeri talebe olduğum için askeri tıbbiyede okuyorum burada. O barakalarda kalıyorduk Bekir Ağa bölüğünde, Mercan tarafında, üniversitenin duvarına bitişik. Onun için sabah namazında da her sabah Süleymaniye Camii'ne gidiyordum burada. Böyle çıkmaza girince Efendi Hazretleri eczacılığa geçeceksin dedi. Annem de hakkımı helal etmem geçersen dedi. Karar veremedim burada. Süleymaniye'ye Sabah namazına zaten her gün gidiyorum buyurdular. Sabah namazından evvel, imsak vaktinde gideyim, namaz vaktinden evvel, imam müezzin de gelmeden bahçeye, camiye ilk gelen kim olursa ona sorayım, ona danışayım, ne yapayım diye düşündüm buyurdular. İmsak vaktinde Süleymaniye'nin bahçesine geldim, duvarın üstünde de oturdum burada. Daha kimse yok. İmam müezzin falan kimse gelmemiş. Biraz sonra baktım, yaşlıca iri yapılı birisi geliyor. Hemen duvarından atladım buyurdular bahçeye. Önüne geçtim. Bey amca demiş, ben mühim bir karar verme aşamasındayım. Size bir şey danışmak istiyorum demiş. Nedir evladım diyor. Böyle böyle demiş, ben hocam işte ben askeri talebeyim. Askeri tıbbiyede okuyorum. Benim hocam diyor ki eczacılığa geç. Annem de eczacılığa geçersen hakkımı helal etmem diyor. Ne yapayım ben şimdi demiş. O zat, evladım senin hocan kim demiş. Abdülhakim Efendi Hazretleri demiş. Yani Abdülhakim Arvasi Hazretleri mi senin hocan demiş. Evet efendim demiş. Evladım demiş, sen öyle bir hoca bulmuşsun ki hocan ne diyorsa onu yap demiş. Annen de kurtulur. Böyle bir hocanın sözüne bin tane ana feda olsun demiş. Hocan ne diyorsa onu yap. Hocanı dinlersen annen de kurtulur demiş. Meğer o Cevat Bey'miş buyurdular. Emekli paşa, Efendi Hazretleri'nin talebelerinden Cevat Bey'miş buyurdular. O benim ilk mürşidim olmuş oldu böyle. Bana yol gösterdi buyurdular. Onun sözüyle Efendi Hazretleri'ni dinledim, eczacılığa geçtim. Sonra gene eczacılığı da birincilikle bitirdim buyurdular. Eczacı subayı çıktım sonra buyurdular. Birincilikle bitirdim. Asker elbiseyle Efendi Hazretleri'nin yanına geldim buyurdular. Zaten burada başka elbisem yoktu. Çünkü biz fakirdik. Babam da yoktu. Babam lise son sınıftayken vefat etmişti. Fakirdik. Bir ikinci elbisem yoktu buyurdular. Sadece asker elbise vardı. Hep onu giyiyordum. Tatilde de onu giyiyorum. Efendi Hazretleri'nin yanına gelirken de onu giyiyordum buyurdular. Tabii ilk defa yıldızları takıp geldik. O zaman sırmalı yıldızlar, sırmalı elbise vardı buyurdular. Teğmen olarak çıkmışlar. Efendi Hazretleri'nin yanına geldim. Efendi Hazretleri oturuyordu yalnız. Yanına oturdum. Biraz sonra Şakir Efendi geldi. Şakir Efendi o zamanlar işte bin dokuz yüz otuz ikide on beş on yedi yaşlarında falan daha buyurdular. bin dokuz yüz on beş doğumlu. Şakir Efendi, Efendi Hazretleri'nin yanında hocamızı yıldızları takmış olarak görünce o demiş, Efendi Hazretleri'ne dönmüş. Efendim demiş, Hilmi abiyi görüyor musunuz demiş, yıldızları takmış. Efendi Hazretleri hiç cevap vermemiş. Bir daha seslenmiş Şakir Efendi. Efendim demiş, siz görmüyor musunuz demiş. Hilmi abi yıldızları takmış demiş.
Gene cevap vermemiş. Üçüncüye bir daha seslenmiş. Efendi Hazretleri dönmüş Şakir Efendi'ye. Sen demiş Hilmi'nin yıldızlarını yeni mi görüyorsun? Hilmi yıldızları üç sene evvel taktı. Bir düşündüm, ben Efendi Hazretleri'ni üç sene evvel tanıdım. Meğer esas yıldızları takmak teğmen olmak değil de Efendi Hazretleri'ni tanımakmış buyurdular. Yıldızları takmak oymuş. Sen Hilmi'nin yıldızlarını yeni mi görüyorsun buyurmuşlar. Hatta bir keresinde Ankara'dan gelmiştim. Efendi Hazretleri kaylule yapıyordu. Kaylule yaparken uyumak şart değil. Çoraplarını da çıkarmış. Hela ihtiyacını gördükten sonra bir müddet sonra beş on dakika sonra abdest alacak. Yerde uzanıyor o zaman. Kaylule niyetiyle yere yatmış halının üzerinde. Mübarekler de içeriye girdiğinde sandalyede oturuyor mübarekler. Efendi Hazretleri yerde yatıyor. Hem kaylule yapıyor hem istibra yapıyor. Abdest alacak. Biraz sonra namaz kılacaklar. O sırada Şakir Efendi gelmiş yani dışarıdan. Tabii çorapları da çıkmış vaziyette yerde yatıyor görünce o demiş Hilmi abi demiş bu ne hal demiş. Gel demiş Efendi Hazretleri'nin ayaklarının altını öp. Bu fırsat kaçmaz. Hemen eğilmiş kendisi şapır şupur öpmeye başlamış. Hilmi abi demiş bak bu fırsatı kaçırma bir daha bulamazsın. Eline geçmez. Gel demiş. Birkaç kere böyle seslenince Efendi Hazretleri'nden de hiç ses yok. Efendi Hazretleri sohbet ediyor mübareklerle yattığı yerden. Şakir Efendi de böyle samimi görüşmüş ama tabii gece gündüz hizmetinde. Ona bir şey denilmiyor. Bak demiş Hilmi abi, Efendi Hazretleri'nin her sözünü dinle ama demiş, bunu dinleme. Gel, gel demiş bu fırsatı kaçırma. Ondan biraz cesaret aldım. Yerinden hafif kıpırdadım buyurdular. Efendi Hazretleri sen kıpırdama. Bakma sen ona demiş. Sen yerinden kıpırdama. Tabii o meczup demek ki. O mazur. Tabii izin vermedi. Ben de üzüldüm. Fakat buyurdular bir ay kadar sonraydı. Bana Mevlana Halid Hazretleri'nin divanını okuturken şimdi kalk buyurmuşlar. Kalktım. Yanıma gel şimdi buyurmuşlar. Eğil bakayım buyurmuşlar. Şap diye alnımdan öptü buyurdular. Bir ay evvel ayağının altında öpmeye izin vermedi buyurdular. Bir ay sonra mükafat olarak alnımdan öptü buyurdular. Bir gün buyurdular geldim. Efendi Hazretleri'nin yanında oturuyorum. Hasır bir iskemlesi vardı. Onun yanında. Biraz sonra bir bey geldi. Hususi konuşacaklardı. Ben biraz uzağa gittim ki hususi bir şey konuşacaklar. Duyulmasın diye. Bir şeyler konuştular, konuştular. Sonra beş on dakika sonra o gitti buyurdular. O gidince beni çağırdı Efendi Hazretleri tekrar. Bunu tanıyor musun buyurdular. Tanımıyorum efendim demiş. Buna Mazhar Bey derler. Ankara'da bilmem ne lisesinde kimya muallimidir. Beni dinlemiyor buyurmuş. Beni dinlemediği için de bunun başına çok şeyler gelir. Beni dinlese rahat eder. Beni dinleyen kazanır buyurmuşlar. Ama dinleyen yok buyurmuşlar.
Ben buna talebeye bol not ver diyorum. Bu da kıt not veriyor. Talebe de bunu sevmiyor. Bunu sürerler yakında buyurmuş. Ve Ankara'da bunu Zonguldak'ın bir ilçesine lise muallimiyken orta mektep muallimi olarak sürgün olarak göndermişler. Beni dinlese rahat eder buyurunca sen muallim olunca bu sözümü unutma buyurmuşlar. Mübarekler de buyurmuş ki efendim ben eczacı subayıyım. Muallim sınıfı ayrıdır. Bizi muallim yapmazlar. Biz eczacı subayı farklı bir grubuz diye söylemiş. Efendi Hazretleri gülmüş. Olsun buyurmuş. Zarar yok. Sen gene de bu sözümü unutma buyurmuşlar. Muallim olunca bunu hatırla buyurmuşlar. Bu konuşma bin dokuz yüz otuz yedide oldu buyurdular. bin dokuz yüz otuz yedide. Sonra bin dokuz yüz kırk üçte altı sene sonra Efendi Hazretleri vefat etti. Aradan dört sene geçti. İkinci Cihan Savaşı bitti. Ben zehirli gazlar mütehassısı olarak vazife yapıyordum askeriyede buyurdular. Savaş bitince, harp bitince ne yapalım bu kimyacıyı demişler. Askeri liselere öğretmen yapalım, kimya muallimi yapalım demişler. bin dokuz yüz kırk yedide İkinci Cihan Savaşı bitince beni askeri liselere muallim yaptılar buyurdular. Bursa Işıklar Askeri Lisesi'ne tayin oldum. Merdivenlerden çıkarken Efendi Hazretleri'nin bu sözünü hatırladım. Burnumun direği sızladı buyurdular. on sene öncesinden benim muallim olacağımı haber veriyor. Nasıl muvaffak olacağımı da haber veriyor buyurdular.